Fiat Palio 1.3 Multijet. Sağ akısın ortası dağılmış. Caner söküyor. Caner çıkarmadan neresi dağılmış onu da gösterelim, tamam mı?
Tamam usta.
Caner çok sıkmışlarsa kuvvetli kol boruyla gevşetiyorsun. Tabancaya yük bindirmiyorsun. Tamam. Körüğü çıkar bakayım Kemal. Sadece körüğü. Oo Kemal. Hiç yağ yok.
Ya.
Hiç, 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 hiç.
Boşluk yapalım.
Aman Allah'ım dur. Dur.
Dağılmış.
Siz hiç böyle bir akıs gördünüz mü? Ben bile şaşırdım. Yemin ediyorum şaşırdım bak. Allah Allah. Allah Allah. Tut bakayım lan. Caner indir aşağı. Meslek hayatımda bu kadar kurumuş. Yani aylardır böyleymiş herhalde. Aracın sahibi. Oo, bir dakika çekiç vurma lan. Alparslan bir dakika ya. Şurada bir çekim yapamadık ya. Alparslan. Yaklaştırıyorum. Neye vuruyorsun sen çekici? Tam da gören görmeyen diyecek. O arabayı parçalıyorlar diyecek. Evet. Vallahi de billahi de arkadaşlar.
Tamam abi.
Meslek hayatımda böyle yağsız kalan bir akıs görmedim. Vallahi diyorum bak.
Un getir.
Allah Allah.
Un getir.
Allah Allah.
Soğuma orada.
Aslında tam GoPro ile çekilecek videoymuş ha. Onun da şarjı bitti. Şarj dayanmıyor ki. Şuraya bak ya. Vay vay vay. Kemal Usta.
Evet.
Yemin ediyorum var ya. Ben şaşırdım.
Akısı komple alalım.
İçine bak içine.
Evet.
Vallahi billahi ya. Neyse bir sökün bakayım da. Ay. Caner neyle oynuyorsun lan? He?
Usta ne olmuş diye bakıyordum ya.
Ne olmuşu var mı Caner?
Parçalanmış böyle kurumuş.
Ne olmuşu var mı? İçinde bir gram yağ yok Caner'im. Daha neyini oynuyorsun onun? He, akşamleyin al eve götür. Tespih çeker gibi psikolojini atacaksan oyna. Böyle anladın mı?
Ya.
Yağsız kalmış Kemal.
Vallahi de billahi de bu adam aylardır eğer bu sesle gitmiyorsa benim adım İsmail Usta değil.
Araba da sallıyor.
Araba sallamayı bırak Kemal. Yemin ediyorum ya. Gacır, gucur, cayır, cuyur ses gelmesi lazım ya.
Caner.
Allah Allah, Allah Allah. Şöyle uzaktan bir odaklayayım. Odakla yavrum. Heh, odakladı. Vallahi de odakladı. Bu ne lan? Caner. Bunu yukarıda hani bizim eski parçaların rafı var ya. Yenisinin kutusuna koyacağız. Ben bunu bir müzeye bağışlayacağım.
Tamam.
Ya da şu yedek parça fuarı oluyor ya. Yedek parça fuarında akız firmalarına götüreceğim. Göstereceğim ben bunu. Vallahi de billahi de. Dur la şöyle bir resim çekeyim ya.
Ben bekliyorum.
Hasan salıncak geldi Hasan. Evet. Akısımızın yenisi geldi arkadaşlar. Yenisi geldi. Bu kutu, bu akısı bu MG'nin kutusuna koy. Tamam mı Caner?
Tamam usta.
Bunu ben fuar açıldığı zaman akıs firmalarına götürüp göstereceğim. Tamam.
Tamam usta.
Haydi takın bakın.
Getir bak biraz. Gönder. Dur. Gelsin. Gelsin. Dur. Elim ağrıdı. Gelsin.
Kim çalışıyor lan böyle gümbür gümbür? Allah Allah. Ana. Hasan çalışıyormuş lan.
Yeni geldi o.
Hasan çalışıyorsun, seni gözlerim yaşardı Hasan ya. Hasan.
Efendim usta.
Gözlerim yaşardı. Vallahi da billahi da Hasan çalışıyor. Çalışıyor ha. Hasan çok ses çıkarma. Sanayide hiç kimsede çekiç sesi yok. Millet diyecek bu ses nereden geliyor diyecek.
Sen elini her yere vurdu.
Caner arabaları yağ etmeyin bak. Kemal ustanız kızıyor oğlum.
Tamam usta.
Heh.
Arkasına geçti onun.
Caner kaç kilosun lan?
Usta ya 60 ya 61.
Hasan Naim Süleymanoğlu'nun filmini sen oynatmaları lazımdı biliyor musun?
Top maça çıkarken bile altına tak tak oldu.
Akız göbeğini sıkıyor Caner.
İyi bas, iyi bas.
Ben çekişte vurayım da usta.
Tamam.
Tekeri mi takacaksınız?
Ha, tak da geri. Takımını aç.
Evet. Yeni akısımız Hacı Bekir lokumu gibi. Evet. Az önce tekeri sökerken mi başlamıştık konuşmaya?
Yok.
Yok, akısı çıkarırken başlamıştık.
Şunun cırtları keseyim ya. Dur.
Caner, o kapağı normalde cırtını kesmen lazım ama gerek yok.
Usta şimdi keseceğim, göremiyorum ya.
Ortalayıp takman lazım. Mantık olarak ortalaman lazım bak. Sağ yap biraz. Heh. Mantık olarak ortalaman lazım. Bir tane düz tornaviden olsa işi bitireceksin. Caner, bu videoyu yayınlayacağım biliyor musun?
Usta.
Caner, el aleme rezil olma Caner. Caner.
Usta ben bunun cırtları keseyim ya.
Caner, hem kamerayı tutayım hem tekeri takayım mı?
Göremiyorum böyle. Yok usta. Çok ayıp olur.
Yapayım mı onu?
Yok usta. Cırtları keseyim de göreyim usta. Vallahi göremiyorum ya.
İyi hadi kes yeni cırt tak. Ne yapalım Caner? Ulan Hasan ta dipte ne yapıyor öyle ya? Az önce oradaydı Hasan.
Hasan kaytarma Hasan.
Hüseyin çekil la. Çekil la. Sen değil, sen değil. Sen değil. Fenomen olmak isteyen çocuk. Sen değil, yürü. Evet, Hasan ta dip taraflardan geliyor bak. Vallahi geliyor. Ama orada sohbet mi ediyor? Ne yapıyor adam ya? Uzaklaştıralım. Bayağı da uzakta ha. Bakayım. Kapak olmayınca nasıl taktın ama?
Geçirdi bu usta.
Usta bu araba bir filmde çek.
Yok, o arabanın videosunu çekmeyeceğim.
Salıncak, amasör, Z-rodlar, kayışlar.
Her şeyini taktın mı Caner? Alparslan. Yemin et. Neyse, bu tekeri sıkarken salıncağı Hasan oturttururken Alparslan ne yapmış? Bir gidelim bakalım ya. Alparslan ne yaptın? Bir görelim be.
Usta.
Ne yaptın?
Amasör değil.
Amatörleri değiştin.
Amasörüz kafası değişti.
Kafa takozlarını değiştin.
Z-rod alt salıncak.
Alt salıncakları değiştin.
Evet.
Askı rotlarını değiştin.
Evet. İki tarafta yapalım.
Hepsini yaptın mı? Bu Ali abinin arabası ha.
Evet.
Ali Eceoğlu'nun arabası.
Evet usta. Hepsini sıktım. Öteki tarafta aynı şekilde. Kayışlarını ben yaptım.
Bu arabayı kim yaptı? Sen mi yaptın?
Evet.
Amatör takozları da yeni. Bu arada kayışların ikisini de yeni taktı Alparslan. Yardım edeyim mi dedim. Yok dedi usta, yardıma ne gerek var dedi. Bir de burada ne yapmış bir görelim. Evet. Takoz yeni. Amatör yeni. Salıncak yeni. Askı rotu yeni. Bunların hepsini yerlerine geçirdin değil mi? Dur bir dakika. O karterin oralar yağlı. Oraları yıka. Nereden yağ geliyor bir kontrol et. Muhafazayı öyle tak. Tamam. Arkadaşlar 1.3 multijetlerde direksiyon kayışında gergi yok. Gergi olmayınca 4BK 1022 kayış numarası ama üzerinde iki tane E harfi var. Onu göstereceğim size ama nasıl göstereceğim? Alparslan, marşı tıkla. Alparslan, marşı tık yap bakayım. İki tane E harfi olan kayış takmanız lazım. Esnek kayış demek yani. Gergisi olmayan araçlar için tık yap. Yap. Dur. Dur bir dakika. 4BK 1022. Çok hafif, çok hafif. Daha iki tane E harfi olması lazım. Neden yok? Ama ben görüyordum onu. Dur bir dakika. Allah Allah. Esnek elastik kayış diye geçiyor. Ama bunlar 10 numarayı taşıması lazım. E yazması lazım. Şaşırttılar beni. Yazıyı niye bulamıyoruz yavrum? Neyse, esnek kayış taktık arkadaşlar. Elastik esnek kayış. Arabanın kilometresine bakalım. Allah rızası için yüzümüzü yıkayalım. Bana bak Alparslan. Allah rızası için elimizi yüzümüzü yıkayalım. Yağ kilometresi gelmişse yağ bakımını yapalım. Ali abi uzun süre gelmesin. Tamam. Antifriz yoksa antifriz koyalım. Hadi bebeğim. Fiat Linea 1.3.